Sağdaki süt ile soldaki süt arasındaki farkı görüyor musunuz? Muhtemelen hayır. Haklısınız. Fark gözle görülemeyecek kadar küçük. Oysa hayatımıza etkileri göz ardı edilemeyecek kadar büyük olabilir. Bu videoda A bir ve A iki süt kavramına değineceğiz. Mesela süt içtiğinizde şişkinlik, gaz sancısı, karın ağrısı gibi şikayetler yaşıyorsunuz ve size test yapılmadan laktoz intoleransınız olduğu mu söylendi? Sevindirici haber. Aslında laktoz intoleransınız olmayabilir. Araştırmacılar Doktor Matthew Barnett ve Doktor Amber Milan'ın yaptığı çalışmalarda laktoz intoleransı olduğunu düşünen hastaların A bir yani şu anda piyasada bulunan sütleri içtiklerinde şikayetler ortaya çıkarken A iki sütleri içtiklerinde bu şikayetleri yaşamadıkları gözlenmiş. Üstelik araştırmacılar uzun vadede A bir sütlerin inflamasyonu yani iltihap oluşumunu tetikleyici etkilerini de gözlemleme şansı bulacaklarını belirtiyorlar. Yani sorun sizde değil, ineklerde. Peki neden? Çünkü her gün içtiğiniz, çocuklarınıza içirdiğiniz, hatta bebek mamalarının yapımında kullanılan sütler mutasyonlu yani genleri bozulmuş ineklerden geliyor. Şimdi A iki sütü anlamanız için olayın en başına dönelim. Milattan önce on bin, Bereketli Hilal veya daha çok bilinen adıyla Mezopotamya. O dönemde burada yaşayan insanlar çok kritik bir değişime imza attılar ve inekleri evcilleştirmeye karar verdiler. Bu ineğin buna dönüşümü yüzlerce, belki binlerce yıl aldı. İlk sorun ineklerin Avrupa kıtasına götürülmesiyle yaşandı. Görünürde her şey yolundaydı. Oysa içerilerde bir yerde inanılmaz değişimler yaşanıyordu. Evcilleştirilen inekler birçok mutasyon geçirirken bunlardan biri inek sütünün içerisinde en çok bulunan süt proteininin yapısını değiştirmekteydi ve bugün yaşadığımız sorunların temeli atılmaktaydı. Ancak asıl sorun sanayi devrimiyle ortaya çıktı. Avrupa'da daha hızlı büyüyen, daha çok yavrulayan ve daha çok süt veren inekler baskın hale getirildi ve tüm dünyaya yayılmaları sağlandı. Tahmin ediyorsunuzdur, seçilen bu inekler mutasyonlu olanlardı. Onları ülkemizde de görmek mümkün. İşte Türkiye'de en sık bulunan iki örnek. Hollstein, menşei Hollanda, daha çok süt verdiği için tercih ediliyor. Simental, menşei İsviçre, daha çok et verdiği için tercih ediliyor. Gelelim mutasyona ve etkilerine. İnek sütünde en çok bulunan süt proteini yüzde seksen oranla kazeindir ve A iki süt veren doğal ineklerin kazein proteininin altmış yedinci amino asiti prolin iken A bir süt veren mutasyonlu ineklerde bu amino asit histidindir. Bu değişim nedeniyle A bir süt içtiğimizde sindirim sistemimizde beta kazomorfin yedi denilen bir peptit ortaya çıkar. Beta kazomorfin yedi vücudumuzda morfin benzeri etkiler göstererek laktoz intoleransına benzeyen karın ağrısı, şişkinlik, gaz sancısı ve ishal gibi şikayetlere neden olur. Ayrıca inflamasyonu tetiklediği ve henüz net kanıtlar olmasa da diyabet ve kalp damar hastalıklarına neden olabileceği de düşünülüyor.
Yeri gelmişken belirtelim. Anne sütü, koyun, keçi, eşek ve deve sütleri A iki yani doğal süttür. Lütfen emeğe saygı adına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.